Bazı insanlar vardır, cuma namazında hassastırlar ama beş vakit namaz yoktur. Cuma namazını kılmış olmaları takdire şayandır. Ya onu da kılmasalardı. Ancak şurasını düşünemiyorlar. Cuma namazında cuma namazını kılmayı emreden Allah Celle Celaluhu aynı kuvvette, daha eksik değil, aynı kuvvette, aynı kesinlikte beş vakit namazı da emretmiştir. Cuma namazını kılmak nedir? Farz. Beş vakit namazı kılmak nedir? Farz. Farz ne demek? Allah'ın kesin talimatı. Bizim biraz önce kıldığımız sabah namazını kılmanın mecburiyetiyle cuma namazını kılmanın mecburiyeti arasında kıl kadar fark yoktur. Sadece fark şuradadır. Cuma namazı topluca kılınır. Tek başına kılınmaz. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresi vardır. Cuma namazında toplanın talimatı vardır. Cuma namazını kılmak ne kadar kesin Allah'ın emri ise beş vakit namazın beşini de kılmak, her gün kılmak Allah'ın o kadar kesin talimatıdır. Allah'ın kesin talimatıdır diye cuma namazına hassasiyet gösterenler beş vakit namaz ile cuma namazı arasındaki kardeşliği, eşitliği görmüş olsalar o zaman madem bu Allah'ın emridir, kesin emridir diye bunu kılıyor, beş vakit namazı da kılması gerekir. Yok, arada bir fark yok. Sadece bir fark var. O nedir o fark? Farzlık açısından değildir o. Cuma namazı cemaatle topluca olması lazım. Hatta eğer cami alabilse bir beldede bütün insanlar bir camide toplanması lazım. Öyle değişik değişik camilerde değil. Zaten kıldığımız zuhur, zuhur ahir namazının efendim esprisi de budur yani. Bir şehirde, bir mıntıkada eğer bir cami oradaki insanların tamamını alıyorsa o camide kılınması lazım. Ve oranın en büyük mülkü amiri kimse o namazı o kıldırması lazım. Veya onun tayin ettiği birisi kıldırması lazım. Yani cumada bir cemiyet ve cemaat ve toplanmak meselesi var. Müminlerin haftalık toplantısı. Cuma namazı nedir? Müminlerin haftalık olağan toplantısıdır. Demek ki cuma namazının öğle namazından farkı neymiş? Farzlık açısından ikisinin arasında fark yoktur. Beş vakit namazla cuma namazı arasında hayır fark yoktur. Farz olmak açısından fark yoktur. Sadece birisi illa camiye gitmek şart değildir. İş yerinde de kılabilir, tek başına da kılabilir, cemaatle de kılabilir. Öbürü ise mutlaka ümmet toplanacak. Bir bölgedeki, bir çevredeki insanlar bir camide toplanacaklar. Arada bu kadar fark var.